Hepinize merhabalar değerli dostlar. Arapgir Yapım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 10 yıl önce oynadığımız, severek oynadığımız Süpercan adlı oyun oynayacağız. 10 yıl önceden beğenerek oynadığımız oyunu şimdi de sizler için oynayacağız. Dilerseniz oyunumuza geçelim. Oyunumuzda da konuşalım bunları. Yani şöyle ayarlara bakalım. Pardon. Yüksek, normal, orta. Yüksek olsun. Orta, normal olsun ya. Şöyle pek yüksek de olmasın. Geri. Hemen oyunumuza başlayalım. Süpercan macera başlıyor. Yani oyundaki şey önemli ya. Kalite önemli yani. Kalite var zaten. Umarım en kısa zamanda bu aradaki husumet kalkar da Sobee stüdyosu ve TT çocuk, yani aralarındaki bu husumet kalkar. Türk Telekom da çalışmıştı herhalde. Sponsor olmuştur sanırsam. İnşallah yeniden bu oyun devam eder diye umuyorum. Çünkü yani hem eğitici hem öğretici. Yani oyunu oynarken hem öğreniyorsun, çevreyi temizliyorsun. Yani insanlarla insan vurup öldürmekten ziyade daha çok şöyle sesini kısalım. Şöyle 80'ler olabilir ya da 70. Çok ses çıkmasın ya. Yani oyunun şu kalitesine bir bakar mısınız yani? 10 sene öncenin imkanlarıyla yapılan bir güzel bir oyun yani. Şuralara bakar mısınız? Mesela boyutu da düşük. Hem boyutu düşük hem kalitesi var oyunun yani. Böyle kendini oynatmak istiyor yani. Oynamak istiyorsun yani ister istemez. Yani görüyor musunuz? Şöyle kaliteye bakar mısınız şuraya? Vallahi kutluyorum yani yapım ekibini. İnanılmaz oyun yapmışlar yani. Skor listesi.
Yok. Karakterlere bakalım. Süpercan. Birbirinden değişik karakterler mevcut. Oluşturulmuş. Süper. Yapım ekibine de biraz göz atalım. Geri tuşu orada niye kaldı? <laughs> Evet. Yapım ekibi de inanılmaz çalışma yapmışlar vallahi, helal olsun yani. Yapım ekibini kutluyorum ya. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Çok güzel bir oyun ortaya çıkarmışlar. Yani inşallah en kısa sürede bir bu husumetten yani aralarının düzelmesini istiyoruz ya. Yani 10 yıl öncekinin çalışma çok güzel yani 10 yıl önceki çalışma çok süper. Helal olsun yani. Oyunda böyle şey, Türkiye'de böyle bir şirketin mutlaka olması lazım yani. Çünkü böyle pek bu işlerle ilgilenen kimseler yok yani Türkiye'de. Böyle bir yer olsun. Kesinlikle yok. Şöyle biraz inceleyelim. Geçelim oyuna ya. Yeni oyuna başlayalım. Yeni oyun. Oyunu kaydedip devam ediyorsun bunda. Oyun yüklüyorsun işte. Hazır oyunları oynuyorsun. Kaydedilmiş oyunları. Nasıl oynanır? Bunları zaten oyunun içinde de gösteriyor. Fazla bakmamıza gerek yok. Geri. Yeni oyun diyelim, başlayalım. Bakın işte çocuklara öğretmesi ne kadar güzel bir şey. Mesela şurada bilgi veriyor. Oyunla alakalı bilgi burada veriyor. Oyunla alakalı bilgiler var. Yani oyuna girişte ne yapacağını kısa bir şekilde bilgilendiriyor seni burada. Evet, Türk Hava Yolları ile yola çıktık.
Onca maceradan sonra dinlenmeye yolda başlamak en iyisi. Orta sahayı iyi tutuyoruz. Topu geçirmiyoruz arkadaşlar. Hadi çalım kralı hadi. Ver şu pası. Gol geliyor. Gol! İşte bu arkadaşlar. Hadi ya.
İşte bu arkadaşlar PES 20 mi?
Tam da maçın en heyecanlı anında.
PES kaç? 2020 mi PES? <laughs>
İnan bu kadar önemli olmasa seni rahatsız etmezdim.
Ne güzel maç oynuyor.
Maalesef ağaç kesen robotlar tekrar ortaya çıktı Süpercan.
Ya ne yapalım, rahatsız ettin işte. Daha rahatsız ettin, yapacak bir şey yok.
Sana şu an 20 dakikalık bir mesafede.
Baksana ortalığı darmadağın etmişler ya.
Bu sefer işin arkasında kim var öğrenebiliriz.
Tatile gidecektik. Ne güzel tatile gidiyorduk.
Kesinlikle. Tekrar merhaba. Değerli kargomuzu verdiğim koordinatlarda bırakabilirsiniz.
İnin aşağı mecbur. İndirin uçağı.
Sayın yolcular, hava şartları nedeniyle uçağımız 20 dakika boyunca yeni rotasına götürülecektir.
Güzel, her şey hazır. Bu sefer benden kurtulamayacaklar.
Rotada devam edecekmiş. Biz inmemiz lazım. Paraşütümüzü atlat bakalım. Atla.
Hoşça kal tatil. Merhaba yeni macera.
Ya, tatile giderken
Demek buradasınız.
adaya düştük.
Çöp ha.
Yani konusu da 10 numara şimdi bak.
Çöplüğe çevirmişler burayı. Sevmediğim ne varsa yakmışlar.
Tatile giderken tatilini bırakmıyor çocuk. Gelip burada robotları öldürmeye çalışıyor ki doğayı kurtarsın. Çok, çok kaliteli ya.
Merhaba Can, adada mısın?
Evet, sana birkaç resim gönderiyorum. Araştırır mısın? Belki işe yarar bir şeyler bulursun.
Yemin ederim çok kaliteli. Kutluyorum sizleri, kutluyorum.
Resimleri aldım Can, hemen araştırmaya başlıyorum. Gözlem robokopterine destek olması için adaya yönlendiriyorum. Bilgin olsun.
Hazır değil ki. Tüm testleri henüz tamamlamamıştır.
Biliyorum ama bize çok faydası olacak. Ayrıca diğer gönüllülere sana destek olmaları için çağrıda bulundum.
Her şeyi düşünmüşsün. Bıraksam tüm dünyayı buraya gönderirsin. Şimdilik ne kadar az kişi haberdar olursa o kadar iyi.
Bir şey değil Süpercan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Can, yeni görev geldi.
Can, yeni görev gelmiş Can. Bakalım görevimiz neymiş? Bölgeyi incele, etraftaki robotları yok et. Tamam efendim. Nasıl çıkacağız lan? Nasıl? Etrafı kolaçan edelim. Çok güzel etraf ya. Şuraya bak ya. İnanılmaz görüntü ya. Sanki oradaymışsın gibi. Yani o günün teknolojisiyle kaliteli yapmışlar yine de yani. Keşke devam etse ya. Keşke. Keşke devam etse. Çevreyi temizliyoruz arkadaşlar. Hiçbir tane bırakmıyoruz.
Aha. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmına linkini koyacağım oyunun ki herkes indirsin, faydalansın. Açıklama kısmından oyunu indirebileceksiniz. Çevreyi tertemiz edelim. Aslında şu lastikler, mastikler her tarafta yine atıklar var. Ama onlar toplanmıyor. Nedense. Onlar da toplansa gelin bakayım. Teker teker gelin. Teker teker. Teker teker gelin ki teker teker gelin göstereyim size gününüzü. Paramparça ettim onu. Ya şimdi bunları öldürürken fırsatımız kalmıyor ya. Ulan yavaştan al bakayım sana. Gel bakayım buraya gel. Yani şu an oyun bu bölümün bu şeyde doğayı koruyoruz. Diğerinde denizi koruyoruz. Eğer çıksaydı sağlıklı yaşam, sağlığı koruyacaktık belki de. Sonra trafikte belki kuralları öğrenecektik. Depremle alakalı böyle böyle gibi gibi konular işleyecektik belki de.
Meyve dalında yenir. <laughs>
Meyve dalında yenir, talında yenir, dalında. 75'i suydan oluşuyor. Meyve dalında yenir de biz dalından yemedik ki, havadan yedik. <laughs> Süper Can. Gerçekten de süpersin ha Allah. Keşke Türkiye'de böyle oyunlara herkes yer verebilse. Gel bakayım sen buraya. Oğlum öyle niye dalıyorsun bize direkt? Bak bak bak.
Gelmiş bana dalıyor direkt. Al sana. Gücümü bitirdin lan, gücümü. Keşke şuradan içeri girebilseydik ya. Keçilerin yanına gidebilseydik, keçilerin. Oraya gidiş yok. Oraları da gezmek isterdim. Çok güzel, çok mükemmel bir oyun ya. Kalitesi yeter zaten oyunun. Oyundaki kalite yeter, kalite. Gel bakayım. Hemen çıkmadan döveceğim. Çıkmadan. Daha çıkmadan tokatlarım. Gel buraya, gel tokat. Işın kılıcımla seni tokatlayacağım. Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Lan bu tarafa gel çabuk. Lan arkadaş tuşları karıştırayım ya. Puanları kaçırdık. Tüh.
Anneannemin dediği kadar varmış. Çok lezzetli.
C vitamini. Çok lezzetli. Sen bizi tek mi gördün sen bize saldırıyorsun direkt? Ya arada bak bak. Tam bizi bekliyor lan. <laughs> Ne kadar değişik oldu. Malzemeleri boşaltırken su içine yılan dokunmaz misali bize karışmadı. Allah helal olsun, karışmadı bize. Topla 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 topla, çöp atıkları bırakma burada. Ne yapıyormuşuz? Çevremizi temiz tutuyormuşuz değil mi?
Ne kadar da lezzetliymiş.
Çok çok lezzetli.
Çok iyi geldi.
Gel bakayım buraya gel. Gel bakayım.
Gel bakalım buraya gel. Şimdi tek tek gelseniz daha güzel olur aslında. Bak bak bak. Tek tek niye gelmiyorsunuz arkadaşlar? Robocop'lar. Tek niye gelmiyorsunuz ha? Gücünüz küçücük çocuğa mı yetiyor? Böyle çöplerin hepsini alıyoruz atıkları. Bir şey kalmadı değil mi burada? Evet. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Meyve dalında yenir. Gerçekten de dalında yerdi mi daha lezzetli.
Nefisti.
Çok güzel, nefisti. Tansiyona iyi gelir, uyku düzenini düzenler. A bölgesindeyiz. Hadi aşağı gidelim. Maceramızı aşağıda devam edelim. Evet, oyun da kaydedildi. Videomuzu burada sonlandıralım. Oyunumuzu burada sonlandıralım.
Can, yeni görev geldi.
Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni görev geldi. Bakalım yeni göreve. Robotların üretim merkezine giden yolu bulun. Giden yolu bulduk şu an. Ve bu oyunu da diğer bölümde oynayacağız arkadaşlar. Puanımız 962, elmas 7, besin 4, kimyasal atık 22, çöp 41, geri dönüşüm %75.61. Açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.